İki dakika yerime geçmemişim arkadaşlar, bir dakika. Tamam. Oh be, sonunda geldim yerime ya. Lan sıkma sıkma.
Ha.
Evet, şöyle gidelim ya.
O neymiş ya?
Kapım niye açık benim? Tamam, girdim. Ah, bu evi özlemişim ya. Ben bari gideyim. O eşyalarım burada hepsi. Tamam, o zaman sadece... Lan. Kim sıktı lan bana? Şu kapıyı kapatayım, birileri beni. O zaman şuradan kaskımızı alalım. Hop. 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 Oo. Bakayım. Oo, ne güzel olmuşum. Maymun göğsü kıskanı. Aa! Enyon, neyse. Bu kadar saçmalık yeter. Bir şey unutmadım mı ben ya? Ne oluyor lan? Aa! Geberiyor! Geberiyor! Geber! Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Tamam. Atma molotof. Niye atıyorsun canım arkadaşım? Ama kim attığını bilmiyorum işte. Lan ellemesene, elleme lan, elleme. Alo. Heh, tamam. Şimdi niye vuruyorsun?
Abi bana bir bak ya.
Hmm, ne seçsek, ne seçsek.
Hadi başla ya.
Lan başladık ya. Heh, şöyle tamam. Hadi gidelim dışarıya. Oh. Niye bu kapı kilitli ya? Bu da birisi mi tutsak tutuyor? Tık tık tık. Bu iş bu ne be, tövbe estağfurullah. Oğlum bu bot mu? Buz kaskı var. Nesin lan sen?
Selamünaleyküm abi. A, selamünaleyküm abi.
Kaç yaşındasın lan sen?
A, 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 ben burada e, ka- e, ben burada her gün burada kayıyorum da. Her gün burada kayıyorum ben abi.
Fakir misin? Fakir misin lan sen?
Evet. Ben, ben her gün burada kay- kayıyorum abi. Burada e, tamam var. Tamam da oynuyorum abi. Tamam böyle artık oyuncak yapıyorum abi.
Niye sen sen fakirsen fakirsen niye buz kaskı var kafanda?
Gel gel gel. Gel. Anne. Aa, aga durun iki dakika. Durun iki dakika durun.
Bak böyle. Tavamla oynuyorum burada.
Tamam gel sana. Gel sana bir şeyler öğreteceğim ben, gel.
Ne öğreteceksin abi?
Gel gel. Alma, niye alıyoruz? Oo desin.
Ya.
Hani zengindin lan? Ay, hani fakirdin lan? Yalan neyse. Bak burası benim cephanem, tamam mı oğluşum? Sana istediğin e, istediğin bir tane silah seç buradan.
Tamam. Tamam abi.
Sen istediğin bir tane silah seç. Bir tane ama bir tane.
Ee, şunu seçiyorum. Şunu iki seçiyorum.
Tamam gel şimdi. Gel.
Böyle tava attım. Tava koydum.
Ben sana atış öğreteceğim burada.
Tavası.
Gel. Gel Ayşe in in. Gel lan buradayım.
Aa, ara durun abi.
O silah sana sana silah tutmayı öğreteceğim.
Alo.
Gel bakayım sen buraya bak şimdi. Ee, orada bir tane dürbün olacak yanında şurada. Gel geç şuraya, geç şuraya, gel yanıma. Geç şuraya. Bak geç şöyle bana bak, bana mene. Mene mene. Bak böyle geç. Bak şimdi orada bir tane dürbün olacak. Ona tıkla, tamam mı? Tıkla.
Evet.
Tıkladın mı?
Tıkladım.
Tamam. Sonra ee, pencereyi nişan al. Sık, aferin. Tamam. Sen burada böyle alıştırma yap. Ee, alıştırm. Mermin bitene kadar alıştırma yap. Mermin bitince beni çağır. Ben de yemek pişireyim ya. Uş.
Bitirdim.
Tamam aferin.
Bitirdim.
Tamam şimdi serbestsin, ben sana yemek pişiriyorum. Ben yemek pişiriyorum, serbestsin.
Tamam. Ben bir ara şey.
Gel yemek pişti.
Tamam.
Merak ne yapıyorsun orada? Geç bu yana da otur da şuradan bir bırak bir yavrum.
Hadi yiyelim.
Bunları yakar
Hmm.
Güzel miydi?
Güzeldi abi.
Tamam hadi şimdi hadi şimdi birisini birisini öldürmem öldürmemiz gerekiyordu.
Bekle yanlışlıkla şunu aldım.
Hadi gidelim. Eee. Ay dur dur dur. Komşu geldi. Dur dur gel lan buraya, gel gel gel. Gel lan gel gel. Gel sarı yerliyoruz, bekle.
Ben
Kapı çaldı kapı. Kapı kırılıyor. Nişan al. Ateş.
uçta böyle. Aa, aga ben de sıkıyor muyum? Ben de sıkıyor muyum?
Lan sıksana, neyi bekliyorsun?
Hayır.
Benim aklım kaldı.
Helal lan Yusufi. Aferin çocuğum, böyle devam edeceksin.
Ben düşmanı temizledim efendim.
İşte sen seçilmiş kişisin.
Yeee.
Tamam.
Seçilmiş kişi oldum.
Tüm eşyalarını hazırla, gidiyoruz.
Bak bu, bu, buradan silah alabilir miyim?
İstediğin silah alabilirsin.
Silah alabilir miyim?
Hazırlan. Hazırlan, operasyon şafak vaktinde operasyon yapacağız kanka.
O zaman A K M'yi açayım ben. O zaman A K M'yi açıyorum.
Tamam hadi gel.
Ateş! Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Olamaz, bize saldırıyor. Emmi bize saldırıyor. Atak!
Hayır.
<coughs>
Ne? Hayır.
E, buraya gel çocuk.
Komutanım yendim. Savaşı yendim komutanım.
Artık bu yeri sana bırakıyorum. Sen o onurumuzu taş- taşıyacaksın. Hadi güle güle.
Tamam.
Sen bizim onurumu taşıyacaksın.
Ateş!
Sen benimdir.
Tamam.
Bom.
Yavaş lan, o kadar da.
Efendim sizin için savaşacağım. Savaşı kazanacağım. Çok kalabalık. Komutanım için yendim. Komutanıma selam olsun. <laughs>